Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde CSS'de border, yani bir diğer deyişle kenarlık kullanımına dair sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Çalışma alanıma bir div oluşturarak işlemlerime başlıyorum. Bu arada kolay bir kullanım göstermek istiyorum. Visual Studio Code'da nokta veya diyez işareti koyduktan sonra ilgili açıklamayı yazabiliyoruz. Mesela ben bu divime test sınıfını eklemek istiyorum. Nokta test yazıp tab tuşuna basarsam bana div etiketiyle beraber sınıfımı birlikte oluşturuyor. İçerisine de bu bir divdir diye yazı yazıyorum. Şu an divim buraya geldi. Şimdi bu divime ben bir kenarlık eklemek istiyorum. Style.css kısmına geliyorum ve nokta test diyerek sınıfı test olan etiketimi seçiyorum. Şu kısımda div yazmak zorunda değilim. Çünkü benim HTML dosyamda sadece bir tane test sınıfına sahip olan etiket var. Belli olması adına buna genişlik ve yükseklik vereceğim. Width değerine 300 piksel diyelim. Yükseklik değeri yani height değerine ise yine 300 piksel diyebiliriz. Çalışmayı kaydediyorum. 300 piksele 300 piksellik divim burada oluştu. İsterseniz şöyle sağ tıklayıp incele diyelim. Evet, bakın burada gözüküyor. 300 piksele 300 piksellik divimiz şu an seçili durumda. Buna şimdi kenarlık ekleme işlemlerini gerçekleştireceğiz. Bu alanı kapatabiliriz. Kenarlık eklemek için border özelliğini kullanıyoruz. Öncelikle border width diyorum. Border'ımın genişliğini belirleyeceğim. Örnek olarak 5 piksellik bir border ataması gerçekleştirelim. Renk olarak da kırmızı verelim. Border color diyorum. Buraya da red yazdım. Son olarak ne tür bir border eklemek istiyorsak bunu belirtiyoruz arkadaşlar. Bunun için de border style özelliğini kullanıyoruz. Border style dediğimizde bakın burada noktalı, kesik çizgili veya düz bir çizgi gibi birbirinden farklı seçeneklerimiz var. Bunlardan en çok kullanılanı solid, dashed ve dotted ve double da kullanılabiliyor. Öncelikle solid ile başlayabiliriz. Ctrl S'ye basarak buradaki değişikliği kaydettim. Görmüş olduğunuz gibi 5 piksellik kırmızı renkte kenarlığımız bu alana gelmiş oldu. Mesela buraya dotted deseydik ne olacaktı arkadaşlar? Noktalı bir şekilde oluşacaktı. Oradaki seçenekleri isterseniz siz deneyebilirsiniz. CSS'te açıklama satırından bahsetmemiştim. CSS'te herhangi bir açıklama satırı oluşturabilmek için slash ve yıldız işaretlerini kullanıyoruz. Ve tekrar yıldız slash diyoruz. Yani slash yıldız ve yıldız slash arasındaki seçenekler CSS kodlayıcı tarafından bir yorum satırı olarak algılanıyor. Ctrl S'ye basıyorum. Şu an herhangi bir değeri yok görmüş olduğunuz gibi. Bunun dışında tek bir kullanım da var arkadaşlar. Sadece border deyip 5 piksel, yine solid ve red şeklinde de bir kullanım gerçekleştirebiliyoruz. Kaydettiğimizde yine aynı sonucu alırız. Bu kullanım daha kolay ve pratik. Bunlara ek olarak şöyle bir kullanım da var. Sadece belirli alanlara da hitap edebiliyoruz. Mesela sadece ben sol kenara bir genişlik vermek istiyorsam şöyle diyorum. Border left width diyoruz arkadaşlar. Yine 5 piksel olsun. Aynı şekilde border left style diyeceğim. Yine burada solid diyelim. Son olarak da renk seçimini gerçekleştireceğim. Bunun için de border left color diyoruz.
Border left color diyoruz. Renk olarak da yine kırmızıyı seçiyorum ve kaydediyorum. Bu sefer de görmüş olduğunuz gibi sadece sol tarafa bir kenarlık eklenmiş oldu. Tekrar ben buradaki seçeneklerin hepsini sileceğim arkadaşlar. Tek satırlık bir kullanımla kenarlığımı uygulamak istiyorum. Yapmış olduğum değişikliği kaydettim. Bir de bizim border radius değerimiz var. Yani kenarlardan yuvarlatma işlemi gerçekleştiriyoruz. Border radius diyorum. 300 piksellik, yani genişlik ve yükseklikle aynı olacak derecede bir border radius değeri uyguladım ve Ctrl S'ye bastım. Bu şekilde bir kullanımla tam olarak dairesel bir çizim gerçekleştirmiş oluyoruz. Tabi divimizin başlangıç noktası aslında burası olduğu için bu bir divdir yazısı üst kısımda kaldı. Daha sonradan göreceğimiz biz position özellikleriyle ve display özelliklerini birleştirerek buradaki yazılarımızı div içerisinde istediğimiz herhangi bir konuma yerleştirebileceğiz. Border radius'un bu şekilde piksel tarzında bir kullanım olabileceği gibi burada biz yüzde değeri de kullanabiliyoruz. Mesela 50 yüzde dediğimizde de aynı sonucu elde ederiz. Evet arkadaşlar, border konusu ile ilgili olarak söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.